Yakup Kalyoncu, Ordu Ünye'den geliyorum. yirmi dokuz yaşındayım. Ordu Büyükşehir Belediyesi'nde veteriner sağlık teknisyeni olarak çalışıyorum. Ünye Sokak Hayvanları Barınağı'nda görev yapıyorum. Ben e, aslında e, altı ay önce müziğe başladım. Çok sevdiğim bir arkadaşım sayesinde onun e, çaldığı yerde normal ziyarete giderek işte bir şarkı, iki şarkı okuduktan sonra sahneye çıkmaya başladım. Küçük küçük sahneler. Genelde rock tarzı müzik seviyorum. E, pop seviyorum. Dinlemek olarak da e, türküleri, Türk halk müziğini çok seviyorum. Burada olmaktan çok mutluyum. Benim için çok güzel bir deneyim. Gözlerim açık gitmeyecek. Hep böyle bir hayalim vardı. Kalabalığın önünde şarkı söylemek gibi. İnşallah olursa da bu hayalimi gerçekleştirmiş olacağım.
Gecenin demimi düşmüş gözlerine. Ne olur ıslak ıslak bakma öyle. Gecenin demimi düşmüş gözlerine. Ne olur ıslak ıslak bakma öyle. Saçını dök sineme, derdini söyle. Yeter ki ıslak ıslak bakma öyle. Saçını dök sineme, derdini söyle. Yeter ki ıslak ıslak bakma öyle. Sürerim buluttan tarlaları, yağmurlar ekerim göğün göğsüne. Güneş neden verir sevinç ayrı, yüreğimden süzer öyle veririm. Ben feleğin şu çarkına çomak sokarım. Ben feleğin tekerine çomak sokarım.
Ki ıslak ıslak bakma öyle. Ne olur ıslak ıslak bakma öyle. Yeter ki ıslak ıslak bakma öyle. Ne olur ıslak ıslak bakma öyle.
Tamam gel. Tebrik ediyorum. Tebrik ediyorum. Ay ağlıyor yazık. İyi misin? Peki, peki bir saniye. Teşekkür ediyoruz. E, sahne senin.
Evet. Kendime geldim geleli dostlar, olamam kimseye düşman. Hedefim yok, kefenim sağlam. İçerim ben bu akşam, İçerim ben bu akşam, İçerim ben. Ben burada bu akşam, ben burada bu akşam, ben burada bu akşam, ben burada bu akşam. İçerim ben. Sesleri duydum duyalı dostlar, hemen her gün bana bayram. Yarınım yok, hedefim sağlam. İçerim ben bu akşam, İçerim ben bu akşam, İçerim ben. Ben burada bu akşam, ben burada bu akşam, ben burada bu akşam, ben burada bu akşam. İçerim ben.
Çok teşekkür ederim.
Hemen birer cümle alabilir miyiz sizden?
Çok iyi. Ne diyelim ki yani? Çok iyi. Yani hem çok heyecanlı, heyecanlısın tamam ama şarkıyı söylemeye başladığın an onu bırakıyorsun gibi.
Heyecanım. Heyecanım.
Yani o heyecandan şarkıda bir aksaklık olmuyor, vücut dilinde bir değişiklik olmuyor, giyiminde bir böyle bir tarz, bir haller, bir şeyler, o sakallar falan.
Bir takım ufak bilgiler paylaştık biz reklam arasında.
Şimdi
Şimdi e, altı ay olmuş müziğe başlayalı.
evet.
O kadar.
Yani o görünürdeki...
Yani mikrofonu elime alalı altı ay oldu.
Aa, boş versene sen, sen on on beş senedir e, müzik
Mikrofonu eline alalı.
Kesinlikle yapmıyorum.
adamısındır.
Dün akşam e, hatta canlı yayında çok sevdiğim arkadaşım Cumhur Şentepe eğlendi. Bu duvarda ona armağan olsun benden.
Ha öyle mi? Güzel.
Cumhur elendi.
Biz elendi, evet.
<laughs> Demiş ki gelmişken sen de bir başvur.
Ben ilk elemeye başvurduğum, yani başvurma şansım hiç yoktu.
Ha, harbiden mi?
Onu arabayla götürdüm. Ya dedi,
Ciddi misin ya?
Evet.
kesinlikle ciddiyim, hatta
Peki ben sana bir şey söyleyeceğim. Araya şey, çok maydanoz oldum ama ben de bir tane cin e, defilesine bir kız arkadaşım beni götürmüştü seneler önce. Ben yirmi sekizim de gerçi. E, hatırlamıyorum seneyi, bayağı tabii yirmi küsür sene oldu. Ondan sonra e, kızı aldılar. Bu kim dediler, arkadaşım dedi. Ama benim o zaman saçlar orijinal bele kadar böyle. Beni de aldılar. Tamamen tesadüf, şimdi şey yapıyorsun zannettim. Gerçekten
gerçekten böyle. Yani hatta onu...
o zaman sen var ya, anladın.
Teşekkür ederim.
<laughs> Süper.
Çok iyi, çok.
Mustafa?
Çok iyi.
Sen evde küçükken, küçük küçükken şarkı söylüyordun herhalde.
Yakup. Nasıl?
Küçükken evde şarkı söylüyordun.
Tabii ki onu yapıyordum ama
Acaba annem baban ne diyorlardı o sırada?
Hah, bir bastırılmış bir var mıydı diye.
vallahi annem babam benim bu kadar olduğunu bile bilmiyorlar. Onu söyleyebilirim öncelikle.
Allah Allah.
Hiç dinleyip dinleyip
Yani izliyorlar.
Şimdi onlar izleyince diyorlar mı?
Fındık bahçesindenlerdiler bu akşam.
Oh! Selamlar, kolay
Şimdi çaylarını demleyip
Ya bir
gelsin.
izliyorlardır.
baskı ya bir bir şey vardı bence.
onlara şarkı söyledin mi onu soruyorum. Hiç annenle babana şarkı söyledin mi?
Onlara düğünümde şarkı söyledim. Bu arada bir aylık evliyim.
Ha.
Allah mesut etsin.
Oo.
Pazartesi günü de eşimin doğum günüydü.
Vay.
Onun doğum gününü kutlayamadım.
Oho, haber üstüne haber akıyor.
Seni çok seviyorum. Doğum günü kutlu olsun.
Biz de kutluyoruz.
Sen hanımı da bıraktın memlekette.
Hepsi memleketi.
Aferin sana, çok güzel, şahane, bravo.
E sen onlara güzel bir hediye verdin şimdi o zaman.
Ya ben küçük bir serüvenle başladım. Böyle bir hani olmaz ne olacak ya buraya kadar gelmişiz. Samsun'dayken ilk elememdi. Aslında o arkadaşımı götürdüm oraya elemeye. Sonra onu aradılar. Bir burukluk yaşadım. <laughs> Yalan söylemeyeyim şimdi ama. Sonra beni de aradılar. Sonra İstanbul'a geldik. Yine aradılar.
E, dün o çıktı, bugün ben çıktım. Ama eminim ki o da şunu düşünüyordur. Benim başarım onun başarısıdır kesinlikle.
E zaten duvarı Cumhur'a hediye ettin yani.
Aksini düşünmüyordur.
Daha ne yapacaksın? Hoş geldin.
Yakup, benim başka bir yarışma programında böyle e, yarışmacıları işte takıma almak için kullandığım bir cümle vardı.
Hoş bulduk.
Seni görünce o cümle aklıma geldi. Sana iyi bir prodüktör lazım. Tamam mı? Yani aramızda da Fuat abi var.
Şu anda ben rüyada gibiyim zaten hocam.
Yani bence zaten o yani olmuş olmuş. Olay olmuş.
Evet evet.
Çok teşekkürler.
Hani sen e, güzel yoldasın, iyi yoldasın.
Tamamdır.
Çok teşekkürler.
Şaka bir yana.
Öykü kaç oy aldı? Çok merak ettim.
Yüzde yetmiş altıydı, yüzde seksen
Ben bilmiyorum.
Hmm.
iki, yüzde seksen iki.
seksen iki.
Yüzde seksen iki. Bu arada e, tercih ettiğin şarkı tabii ki e, hepimizi gönülden yakalayan bir şarkıydı.
Evet, kesinlikle.
Islak Islak, Cem Karaca'nın şarkısı. Tabii ki bir müzik yarışması olması sebebiyle bu şarkıyı seslendirmiş ve aramızdan ayrılan Cem Karaca'yı rahmetle anıyoruz.
Allah rahmet eylesin.
Ve aynı zamanda kaybettiğimiz Barış Akarsu'yu yüreğim sızlamadan, anmadan geçemeyeceğim. Buradan ailesine de sevgileri, sevgilerimizi yollayalım. Yakup'cum seni tebrik ediyoruz.
Teşekkürler.
Alkışlarla yola devam.
Çok teşekkürler.